Merhaba. Arkadaşlar çok şükür gen sonucumuz çıktı. Temiz çıktı. Bugün de şeyi öğrenmek istemedim. Yani cinsiyeti öğreneceğiz. Ama bize söylemedi doktor. Gülce'ye söyledi. Şöyle çiçek aldım, balon aldım. İşte akşam birkaç atıştırmalık şey alacağız salon. Gülce de bir şey hazırlıyor bize minik. Biz de bu akşam cinsiyeti de öğreneceğiz. Şimdi çarşıdan annemle envanterimizi hazırladık. Şöyle salataları yıkadım. Bunları şeye koydum. Karbonatlı suya. Havuçlar kesildi. Biraz turşu koyacağım. Peynir ve zeytin aldım. Öyle bir ortalığa atıştırmalık bir şeyler. Hazır mıyız?
E hadi artık.
Otur Lion. Otur. Otur. Otur bakalım.
Hadi otur. Otur.
Otur. Otur Lion. Al bakalım ye. Hepsini yerse fenalık geçirmez değil mi?
Vallahi bence hepsini yemesin.
Geçirir.
Hemen çıkacak mı renk?
Yarın da veririz.
İçinde ısırması lazım.
Hadi koçum. Hadi yalama.
Şunları ben alayım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Heyecan var mı? Heyecan var mı?
Olmaz mı ya?
Otur. <laughs>
Tokyo.
Eee.
Dur, biraz ısırması lazım.
Ha, ısırıyor.
Ha başladı.
Ortada çünkü.
Hadi koçum.
Bırakıyormuş. <laughs> Hadi Lion.
Hadi oğlum.
Kız.
Çıktı mı?
Çıktı mı?
Yok.
Şu değil mi işte?
Bilmem, ortası mı?
Kız mı? <laughs>
Bilmem.
Ya onu da siz anlayın artık.
E kız değil mi işte?
Bir dakika.
Onu siz anlayın.
<laughs> Bir dakika dur.
Ha ben...
Ortasıysa
E kız ya işte.
<laughs>
Aaaa! Oley be!
Karnıma kramp girdi.
Kız kız!
<laughs>
Ulan Lion ya, nasıl yemek öyle?
Kardeşim böyle yemek mi yenir?
Ah, karnıma çok kötü ağrı girdi.
Aman diyeyim.
Aniden. Lion, pembeyi buldun ha? Buldun mu pembeyi? Kız kardeş mi geliyor sana?
Ana!
Allah! Ay çok acıdı karnım.
Bir anda gülünce mi öyle oldu?
Bir anda fırladım ya ya. Hey.
Kızını
Evet.
Dikleşemedi.
İyi misin güzel kızım?
Oley!
Şu içine hala ulaşma, hepsini yemesin bu
Oldu oldu.
Yok yok.
arada.
Pembe pembe sen fark ettin.
Ha.
Bu arada içme kız da oyunumuza. Yan taraf mavi değil mi?
<laughs> Masmavi.
Hop bir tane daha. Masmavi.
Ha. Ortadaki şey biraz azalmış.
Evet.
Öpüşün.
Değil mi şöyle?
Bir şey yok. Kırık çıkık yok.
Ver zaten leş gibi olmuş.
Benimki çekimde.
Seninki çekimde ve sırılsıklam muhtemelen.
Ah, iyi, en azından gör, görmüş oldu bütün anları.
Hadi bakalım.
Allah.
Hadi bakalım.
Ben ben ben, ben de yokum.
Şey.
Barış'ta hiçbir şey yok.
Yokuz biz burada. Gitmedi gitmedi, boş ver. Yenir o.
Taraftan çek bizi.
Şu yenmez pembe artık.
Ha. Ha Barış gel.
Pembeyi veririz.
Ama şöyle dur da arkadakiler de
Gel canım.
Ben esmerim diye bu kadar siyah çıkıyorum.
çıksın.
<laughs> Sen yoktun bu arada.
<laughs> Bana bak bir de.
Hakikaten.
<laughs> Elim şampanyalı.
<laughs> Gel. Batu gel.
Olsun. Hadi bakalım.
Oh be.
Sağlıklı, mutlulukla.
Sağlıklı inşallah.
Aynen öyle vallahi.
Ay evet, çok teşekkür ederiz.
İyi.
Ha şu mu?
E yok artık böyle kız.
Ben çekiyorum ya sürekli.
Lion bu arada tam sokak köpeği ya.
Arabaları kovalayıp araba, arabaları havlayacak köpek değil mi?
Lion'a araba çarptı biliyor musun?
Ben biliyorum da, da kim anlattı?
Sonra arabayı havladı. Kalkıp. Havlamış yani, ben bilmiyorum da.
Bu arada Tokyo yoruldu. <laughs>
Evet. <laughs> Kulağını kokluyor.
Rahat bırak artık beni.
Mesela Lion niye yorulmuyor?
Kulağının içini kokluyor. Bak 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 ya.
Ya Lion. <laughs>
Kesin bu köpek hiperaktif ya.
Bırak.
Oğlan dayıya, kız halaya ama hala yok.
Hala yok.
Abime benzerse, benzerse çok sakin. Bir
Hala mı abi?
Kendi halinde.
kendi halinde bir yani
Abin hala mı? Evet, duygu ve düşüncelerin ne?
Kızımız oluyor.
<laughs> Erkek hissetmiştin.
Evet ama mutluyum. Kız, kız çocuk candır.
Hoppi de hoppi değil mi?
Yeni bir öykü geliyor.
Hazır mıyız buna?
Dünya buna hazır mı?
Buna hazır mıyız?
<laughs>
Öykü.
Barış sen de erkek hissediyordun.
Halı saha yapamayacağız ama artık e, baleye falan gideriz.
Canım kız çocukla da yapılır öyle şey. Batu'yla da yapamıyorsun zaten.
Ben de çok uzak yaptım. Benim çocuğum artık.
Eskiden çok yaptık ama. <laughs>
Orçun çocuğu da yaparsın işte. Öykü.
Evet.